Üstümüze üstümüze bir devrim geliyor. Biz bu devrimin içerisinden hazırlanmış bir şekilde çıkmak için çalışmalıyız. Ve yetkimizin olması lazım. Yetkimizin olması lazım. Yetkimiz var bir biçimde çalışmalıyız. Bugün pandemiyle rahat rahat söyleyebiliyoruz burada, o güzel bir şey. Pandemiyle meşgulüz. Pandemi dediğimiz şey küresel tezgahın oyunlarından sadece bir tanesi. Ve çok açık bir şekilde söylüyorum. Çok açık bir şekilde söylüyorum. Yakın zamanda insana ihtiyaç kalmayacak. Karanlık fabrikalar başladı arkadaşlar. Karanlık fabrikalar başladı. Fabrikada hiç ışık yok. Makineler çalışıyor çünkü. Makineler kendi kendine çalışıyor. Robotlar. Bin tane, beş bin tane, on bin tane insana yaptıracağın işi bir düzine robot orada sistematik bir biçimde yapıyor. Üç, üstlerinde dört beş tane mühendis var. Ve bunlar bu işi yürütüyorlar. Peki ben şu soruyu size soruyorum. E, en azından şunu biliyorsunuz. Çok net, aşikar, karanlık fabrikaları herkes görmemiş olabilir. Kitapta yazmazla alakalı ben onlarla bir ara bir görüşeceğim. Bir nasip olursa bir görüşeceğim. Çünkü üç dört defa aradım, ulaşamadım. Girmeyeceğiz şimdi o konuya. Biz burada biraz meselemize odaklanalım. Bu araçların kendi kendine gitmesi meselesi, yani otonom araçlar mevzusu hepimizin artık aşina olduğu, örneklerini gördüğü, YouTube'da en az bir tane videosunu izlediği bir mevzu. Arkadaşlar, yakında şoför diye bir şeye ihtiyaç kalmayacak. Ve bu çok uzak bir gelecek değil, bu yakın bir gelecek. Teknolojik ilerleme çok hızlı olan bir şey. Bugün batarya maliyetleri biraz yüksek ama bugün yüksek. Batarya maliyetleri yakın zamanda yeni bir tekniğin geliştirilmesiyle beraber ciddi anlamda bir düşüş yakaladığında petrol fiyatları da sert düşüşlerle karşılaşacak. Yine bakın buradaki petrol fiyatlarının sert düşmesi bizim için iyi bir şeymiş gibi görünebilir.
Petrol fiyatlarının sert düşmesi sert finansal hareketlerin oluşmasına, sert finansal hareketlerin oluşması iş piyasası dediğimiz yerde çok ciddi dönüşümlere, ani dönüşümlere sebep olur. Biz bunun farkında olarak bir siyaset yapmak istiyoruz. Mevcut siyasi kadrolar, mevcut siyasi kadrolar, partilerde yer alan bu süreçlerden çok uzaklar veyahut bu süreçleri dinlerken böyle e, geleceğe dair eğlenceli fütürist bir sohbet dinliyormuş gibi bir tavır takınıyorlar. Özünde kimsenin konuyla ilgilendiği, umursadığı yok. Evet. Ne dedi arkadaşım, oradan birisi söylemiş. Kıyamete zorlamak. Böyle bir çalışma var. Böyle bir çalışma var. Yani bu somut bir durum. Böyle bir çalışma var ve yapılıyor. Gözümüzün önünde yapılıyor. G D O'lu gıdalar sürekli artışta. Sürekli G D O'lu gıdaları bir şekilde yiyoruz. Yediğimizin hangisi G D O'lu hangisi değil bilmiyoruz. Yapay üretim son derece ileriye gidiyor. Ve bak Avenger'lerden bahsettin. Evet, Avengeristler bir şeyler yapıyorlar. E Müslümanlar arkadaş. Yani Müslüman siyasetini artık birazcık temizleyip toparlasak, şu tarlacıların, rantçıların, şunların, bunların, işte akrabalarından gelen destek ile siyaset yapanların siyasetinden şu siyasetimi, siyasetimizi bir toparlasak, temizlesek. Çünkü lay lay lom zamanını çoktan geçtik. Lay lay lom zamanını çoktan biz geçtik. Ha bugün şu tartışmaları sevenler de çok. Bu videoyu belki o düşünceden insanlar da izleyecek. İşte Mustafa Kemal ve prensipleri. yüz yıl önce yaşamış bir adam. Ve öyle bir çağa giriyoruz ki işi sürekli takip eden insanlar bile beş dakika sonrasını fark edemeyecek bir durumda. Öyle bir çağa giriyoruz. O yüzden içi boş sığ tartışmaları tartışmamızın konusu bile yapmamalıyız. Konuşmalarımızın konusu bile yapmamalıyız. Herkes istediğini düşünsün, istediğini dinlesin, istediğiyle konuşsun.